Kadar çıkartıyor. İkincilikte bıraktı altı numaralı Dream Come True'yu. Dream Come True'nun dışından da on dört numaralı Oğlum Emre yaptığı ataklarla ikinciliğe kadar sokuldu. Üçüncülüğe de on beş numaralı Pan River girdi. Onun da yarım boy kadar içinde Nash Bishop var. Koşuda son viraj dönülüyor. on dört numaralı Oğlum Emre liderliği alarak döndü Doğan Bey'den virajı dışarıdan. on beş numaralı Pan River'ın, Pan River'ın dışından da Nash Bishop'ın, Nihalim'in çabaları var. Koşunun son iki yüzüne doğru on beş numaralı Pan River önde, dışarıdan yirmi bir numaralı Nihalim atak yapıyor. Son yüz metreye doğru on beş numaralı Pan River iki buçuk boy kadar önde. Dışarıdan yirmi bir numaralı Nihalim'in atakları var. Gazi'de son yüz. on beş numaralı Pan River şampiyonluğa mı koşuyor? Dışarıdan Nihalim geliyor. on beş numaralı Pan River önde. Nihalim geliyor. Gazi şampiyonu on beş numaralı Pan River. yirmi bir numaralı Nihalim ikinci. on altı numaralı Pontiac üçüncü. üç numaralı Anatolian Fire'da koşudan dördüncü olarak ayrıldı. seksen ikinci Gazi koşusunu kazanan Safkan Nevzat Seo'nun sahibi oldu. on beş numaralı Pan River oluyor. Jokey Saadettin Boyraz'la.